Böyle sağ çıkamazdım yani bu kadar kolay. Gerçi hala sağ çıkmış değilim ama çok yakınım. Bak bak. Daha iyi saklanmalısın dostum. Kolunu gördüm. Fazla da kalıcı olamayacağız. Hala birileri var. Bak bak. O ne lan, herif Michael Jackson'a dönüştü. Ne yapıyorsun Michael abi? Ortalık son derece sakin. Havada ölüm kokusu var adeta. Lan sen ne yapıyorsun? Bir an korktum ha. Hiç beklemiyordum. Resort'a iniş yaptım. Burası bildiğiniz gibi P U B G'deki en tehlikeli bölgelerden biri. Zaten bu haritada bildiğiniz gibi üç tane merkezi nokta var. Bootcamp, Paradise Resort ve Ruins arkadaşlar. Bu üç bölgenin lootunun çok iyi olmasının yanı sıra en tehlikeli ve gözü kara silahşörlerin atladığı bölgeler. Buradan tek parça halinde kurtulmayı başarabilirsem maça tutunacağım. Bu ne? M on altı. Hadi ver be. Şimdilik idare eder. Bu M on altıyı sevmiyorum ben ya. Hiç sevmiyorum. Hatta belki de nefret ediyorum. O ne öyle? Üçlü atış modu, tekli atış modu falan. Taarruz tüfeği dediğim böyle spreyi bir vuracaksın sonuna kadar gidecek hunharca. Oyun mu oynuyoruz kardeşim? Yok üçlü atış modu, tekli atış modu falan. Bu ne? Evet, gerçek bir silah. A K kırk yedi. Geç. Şu dikey tutamacı alalım. Hayır hayır. Yalnız şöyle bir şey var. Burası o kadar tehlikeli dedik. En gözü kara silahşörler dedik. Şöyle katiller atlıyor bilmem ne dedik. Hiç kimsecikler yok. Bak bu garip. Duydum. Bak sen. Tam var ya, insandan yılana dönüşürken yakaladık arkadaşlar. Duydum. Silahsız. Ya birader. Silahsız birine ateş etmek durumunda kaldım senin yüzünden. E ne yapacağız şimdi? E, kaldıramıyorum da. Yoluna git. Silahsız birine daha fazla ateş edemem. Bir anda refleks oldu ya. Bomba mı?
Senin arkadaşların falan yok değil mi burada? Evet, silahsız birine ateş edemem belki ama aklıma farklı bir fikir geldi. Böylesi ikimiz için de daha iyi oldu. Yalnız maç bayağı bir sakin gidiyor ya. Lan. Tamam. Dalmam lazım. Son şansım. Kaç kişisiniz lan siz burada? Bunlar bayağı okey'e dördüncü arıyorlarmış ha. Tamam geldim. Yalnız kafaya bir denk getirirse var ya her şey biter. O yüzden hemen şuradan bir üçüncü seviye kaskı alalım. Üçüncü seviye kask çok önemli. Hani bir şansınız daha oluyor. Beni fark etti mi? Lan. Atla hadi. Vallahi atladı. Hop. Sen boş airdrop'a bak, ben gidiyorum. <laughs> Lan ya. Gerçekten gideceğimi düşünmedin değil mi? Benim airdrop'uma gözümün önünde bakmak ya. dokuz milimetre mermi bulduğuma hiç bu kadar sevinmemiştim arkadaşlar. Gördüm. Bak bak tipe bak. Tipe bak ya. Güzel çıktın. Ama biraz daha gülümseyebilirdin yalnız. Geldim. Hayır, o ilk pozisyonda nasıl düşmedin sen? Herif neredeyse götürüyordu beni ha. Arka... Arkadaşları geliyor derken gelmiş bile. Bak biri daha geldi. Ya gelmeyin işte buraya, ölüyorsunuz birader. Bak bunda da V S S varmış. Biri daha geliyor. Bakalım sonuç değişecek mi? Şunu alayım. Bunlar kalabalıklaştı.
Birader kusura bakma, silahsız olduğunu sonradan fark ettim. Öldün öldün. Bunu kabullen artık. Düşünürken çatışma sesi. Geliyorum oğlum. Arkamda kimseyi bırakmayı sevmem. Tam zamanı, tam zamanı. Bir iki saniye geç kaldım. Lan bir zıplama. Ne zıpladı adam be. Oha. Oğlum bir yer değiştirme, bir dur ya. Evet. Bak ben militerden ayrılırken arkamdan ateşe ateş eden ekip buydu. Büyük ihtimalle. Belalarını buldular. Gidelim. Üst katta. Ulan. Herif armut gibi tepeden atladı. Buralarda öyle başıboş dolaşma yabancı. İndirirler. Yalnız düzgün bir silah bulsam iyi olacak arkadaşlar. Neredesin lan armut? Adam ne güzel atladı ya. Tam önüme düştü. Lan oğlum. Bu ne sabır ya. Gülümse. Şöyle alana doğru gidelim. Ey Los Leones, sen mi büyüksün ben mi? Lan tamam. Tamam. Tamam, yüz ölçüm olarak sen daha büyüksün. Dur. Hop. He. Lan evet, değişik bir durma tekniği. Oha, Uzi mi lan o? Uzi yakın mesafede çok tehlikeli. Burada. Bak şimdi bak. Bir yem atıyorum. Bakalım düşecek mi? Sürpriz. Doğum günün kutlu olsun. Evet arkadaşlar. Böyle bu şekilde yem atmak çoğu zaman işe yarıyor. Ya ne dans ettim be. Oho, bu bayağı tozuttu ha. Ne yapacaksın? Oradan çıkmayı deneyeceksin ha. Plana bak.
Oradan bir şey geçti sanki ama. Aha. Son anda sislerin içinden gelen ani ölüm. Ben buraya var ya, sessiz ve derinden müdahale etmem lazım. Bam güm dalarsam karambole gidebiliriz. O, tam, tamam abi. E, lan ne ara gördünüz be oğlum be. Daha dur müdahale etmedik. Daha yeni geldik ya. Oha, A V M'yi çekti. Abi adamlar Rambo çıktı. Belanı buldun ha. Bak arkadaşın elimde bak. Evet artık ikiniz de yoksunuz.